Buraya acaba ikramlardan mı koysaydım?
iki bin yirmi dört yıl bizim için iyi bir yıldı. Ee, aşağı yukarı elli bine yakın mikro KOBİ'ye bir nokta iki milyar dolar civarında finansman sağlayarak yılı tamamlamış olduk. Büyümemizi sürdürdük. Bu bizim için çok önemliydi. Ee, bu iki bin yirmi beşte de aynı ivmeyle devam ediyoruz. Şubelerimizi açıyoruz. Mevcut şubelerimiz içerisinde yenilemek istediklerimiz vardı. Başta İskenderun ve Mersin olmak üzere. Onları da bu vesileyle yenilemiş oluyoruz. Ee, dokuz yüz kişiye ulaştık. Ee, heyecanla büyümeye devam. iki bin yirmi beşin iki bin yirmi dörtten biraz daha iyi olmasını bekliyorduk ama, e, son gelişmelerden sonra iki bin yirmi beş neredeyse iki bin yirmi dördün devamı gibi oldu. Baktığımız zaman, e, dış, yani bir, hem finans şirketleri için hem reel sektörü için geçen yılın tekrar devamını yaşıyor gibiyiz. E, ekonomi, yani ticaret finanse eden bir iş yapıyoruz. Ticaretin finansmanı bence Türkiye için çok çok önemli. Özellikle küçük esnafın, mikro KOBİ'lerin ticaretine devam edebilmeleri için onların destekleyicisiyiz. Biz olabildiğince çok firmanın yardımına koşmaya gayret ediyoruz. Nakit sıkışıklığı çeken firma sayısının arttığını, ödemelerin biraz daha zorlaştığının farkındayız ama olabildiğince onlara destek olarak bu süreci onlar için kolaylaştırmaya çalışıyoruz. iki bin yirmi beşin ikinci yarısında işlerin daha iyiye gitmeye başlayacağını, iki bin yirmi altıda da çok daha güzel günlerin bizi beklediğine inanıyorum. Biz sadece mikro KOBİ'lere odaklı çalışan bir şirketiz. Factoring sektöründe bizim dışımızda kırk sekiz tane factoring şirket daha var ama sadece mikro KOBİ odaklı çalışan bir tek biz varız. Ee, söylediğim gibi son on iki ay baktığımızda elli altı bin Tekil müşteriye ulaştık. elli altı bin müşteri çok önemli bir rakam. Ee, bu sene iki milyar dolar işlem hacmine ulaşmayı hedefliyoruz. Ee, bu kadar küçük, çok sayıda müşteri ulaşabilmek için hem çok sayıda şubeye sahip olmanız lazım ki biz bu sene kırk dokuz şubeyle tamamlıyor olacağız. Hem de aynı zamanda küçük ticket size işler için olabildiğince çok sayıda başvuruyu hızlı bir şekilde değerlendirecek teknolojik altyapıya sahip olmanız lazım. O da elimizde var. Biz yine banka dışı finans sektörünün Ar-Ge merkezine sahip ilk kuruluşuyuz. Kendi geliştirdiğimiz skorkartla başvuruları değerlendiriyoruz. Birkaç saniye içerisinde müşterilerimizin başvurusunu değerlendirip yine birkaç dakika içerisinde finansman sağlayabiliyoruz. Bu çok çok önemli. Çünkü hizmet verdiğimiz KOBİ'ler çoğunlukla e, finansal ihtiyaçları son dakikada da oluşabiliyor. Alacaklarını son dakika alamıyorlar, nakit akışlarında sıkıntıya çek, e, çekebiliyorlar. Bize gelip e, hemen finansmana kavuşabiliyorlar. Çok önemli bir farkımız da, özellikle bankalara göre çok önemli bir farkımız da, bankalar müşterilerinin kredibilitesine bakarak e, finansman sağlarken biz ticarete odaklanıyoruz. Yani bu bize e, her koşul ne olursa olsun her türlü müşteri hizmet verme olanağı sağlıyor. Yeni kurulmuş bir şirket de gelip bizden finansman alabiliyor. Hatta bankada hacizde olan bir şirket de gelip bizden finansman alabiliyor. Bu da en büyük avantajımız. Teknolojiye yatırımı çok önemli. Özellikle yapay zeka konusunda kendi teknolojisini geliştiren nadir finans kuruluşlarından biriyiz. Kendi geliştirdiğimiz skor kartı on yıldır kullanıyoruz. Yani on yıldır geliştirerek kullanıyoruz tabii. Her gün devamlı elimiz üstünde. elliye aşkın mühendisin çalıştığı bir Ar-Ge merkezine sahibiz. Kendi yazılımımızı kullanıyoruz. Hatta bu yazılımı geliştirmek için yazılım geliştirme platformunu da kendimiz geliştirdik. Başta Türkiye olmak üzere yurt dışından pek çok araştırma kuruluşuyla, üniversitelerle işbirliklerimiz var. Paper'lar hazırlıyoruz. Yapay zeka teknolojilerini çok yakından izlemek çok çok önemli çünkü çok hızlı gelişiyor. Bir taraftan da kuantumla birlikte kuantum bilgisayarların finans sektörüne getirecekleri katkıları yakından izlemeye gayret ediyoruz. Burayla da ilgili önemli yatırımlarımız var. Bu yatırımların da karşılığını alıyoruz ama. Onu da çok net olarak söyleyebilirim. Bir taraftan da sahada da güçlü olmamız gerekiyor. Çünkü hizmet verdiğimiz KOBİ'lerimiz ziyaret edilmek, görülmek, kendi derdinin hissedilmesini istiyorlar. Tabii yapay zekanın bir kusuru olan sadece her şeye veri elle bakmayı da böylece giderebiliyoruz, düzeltebiliyoruz. Yani biz müşterimizi ziyaret ediyoruz. Yapay zeka hayır dese bile yani biz gördük gittik arkadaş bu çalışıyor, alın terini döküyor, elleri nasırlı, buna yardımcı olmamız lazım diyebiliyoruz. Bu e, veriden kaynaklı bazı problemler ortadan kaldırmaya da yola, e, yol açıyor. İki kası birden çok güçlü bir finansman şirketi Tam Finans bu anlamda. Hem sahada hem de teknoloji olarak da çok etkin ve güçlü. Biz geçen seneyi kırk sekiz bin müşteriyle kapamıştık. Bu sene baktığımızda elli altı bine ulaştık. Seneyi bitirdiğimizde muhtemelen altmış iki bin, altmış beş bin arasında bir KOBİ'ye ulaşmış olacağız.
Ee, aslında bir tane ürünümüz var, finansman ürünü. Ee, KOBİ'lere çok daha fazla hizmet verebilmek için bir oluşuma da girdik. Halleder adında bir ürünümüz e, üzerinde geliştirme çalışmalarına başladık. Bu yılın son çeyreğinde e, müşterilerimizin hizmetine sunacağız. KOBİ'lerin finansman dışında da başka istekleri var. O istekleri Halleder aracılığıyla sunmak e, istiyoruz. E, Hatta iddiamız KOBİ'nin her türlü problemine de biz hallederiz diyebilmek. Göreceğiz bunda burada ne kadar başarılı olacağımız zaman içerisinde.
Peki iki bin yirmi beş yılında buna yönelik hedef ve beklentileriniz nelerdir Hakan Bey?
iki bin yirmi beş, yani şu ana baktığımızda ilk altı ayda hedeflerimizle paralel yürüyoruz. Her ne kadar dediğim gibi biz iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinden itibaren biraz daha faizlerin düşmesini bekliyorduk. Bu biraz ertelendi, üç ay kadar ertelendi, o görünüyor ama altıncı aydan itibaren, gelecek aydan itibaren ben faizlerin düşmesini bekliyorum. Bu biraz hem bizlerin işini kolaylaştıracak hem de bizim müşterilerimizin işini kolaylaştıracak. Bu bizim daha fazla müşteri bulmamıza yardımcı olacak. Daha çok sayıda firmanın yardımına koşabileceğiz. Finansman olanaklar arttıkça bunun kredi riskini de azaltacağını da öngörüyorum. Vadeler uzayacaktır yine bunun sonucu olarak. Ama dediğim gibi bu iyileşme bu yılın ikinci yarısında olacak ama gerçek anlamda etkileri için bir sonraki yılı beklemek lazım. Geçen seneyi otuz dokuz şubeyle kapamıştık ve on şube açacağız bu sene dedik. kırk dokuzda bitiriyor olacağız. Şu anda program dahilinde devam ediyor. Bütün inşaatlarımız devam ediyor aslında. Bütün şubelerimiz için atamalarımızı yaptık, personellerimizi aldık. Çok yakında başlayacak. Bu hafta Van Şubesi örneğin teslim ediliyor. Arkasından Sivas, Ordu, Erzurum gibi lokasyonlarda şubelerimiz olacak. Batı Karadeniz'de, Edirne'de, Çanakkale'de yine şube inşaatlarımız devam ediyor. Bir taraftan da İskenderun gibi, Mersin gibi depremde hasar görmüş binalarımız vardı. Bunların yenilemelerini yaptık. Yeni bir konseptle yeni şubelerimizi açıyoruz. İskenderun bizim için çok çok önemliydi. Hatay bölgesi. Bu bölgeye inanıyoruz, bölge insanına inanıyoruz. Depremde de desteğimizi sürdürdük. Bir personelimizi kaybetmemize rağmen bir çalışmamıza hiç ara vermeden bölge personelimizi geçici olarak buradan boşalttıktan sonra bile çevre illerden destek alarak bölgeyi desteklemeye devam ettik. Uzunca bir süre konteyner üzerinden hizmet verdik. Daha güvenilir bir bina ve lokasyon bulur bulmaz da işte bugün sizleri ağırladığımız şubemizin inşallah açılışını yapacağız. Arsuz Uğur Mumcu Caddesi üzerinde şık bir binadayız. Konseptimizi de değiştirdik. Burası aslında yeni konseptle uyguladığımız ikinci şubemiz oldu. Bütün yolu geçen esnaf okobimizi bekliyoruz. Çok daha şık, içeride Soluklanabileceklerini, çay kahve içerken faktoringin ne olduğunu, ticaretin finansmanının ve tam finansın ne hizmetler verdiğini dinleyebilecekleri bir ortam yaratmaya gayret ettik. Bütün çevre il ve ilçelerdeki misafirlerimizi şubelerimizde bekliyoruz. Biz ticaretin finansmanı yapıyoruz faktoring şirketleri olarak. Ticaretin finansmanı çok çok önemli çünkü bizim verdiğimiz finansman tüketime gitmiyor. Yıllarca biz Türkiye'de e, bankalar başta olmak üzere finans kuruluşlarının vermiş olduğu paraların aslında tüketime gittiğinden şikayet ettik. Üretime dönmedi, ülkenin gelişimine fayda sağlamadı, ülkenin ekonomisini büyütmesini sağlamadı dedik. Artık e, bu, bunun yan etkileri, bunun zararlarını görmüş bir ülke olarak finansmanın kıymetini çok daha anlamış durumdayız. Faktoring ise öyle değil. Faktoring işinde biz ticaretini tamamlamış, satışını yapmış, hizmetini üretmiş, vermiş satıcıları ileri vadeli alacaklarını temlik alarak onlara finansman sağlıyoruz. Bu çok çok önemli. Bizim verdiğimiz her kuruş paranın biz nereye gittiğini biliyoruz. Ticarete gitmiş, satışa gitmiş, üretime dönmüş. Dolayısıyla ülke ekonomisine fayda sağlamış. O yüzden işimize çok çok inanıyoruz. Sadece tam finans olarak değil, ülke ekonomisi olan faydaları olarak da çok çok inanıyoruz. Ben e, ve ekibim o yüzden e, ekstra bir şekilde çalışıyor. Bu bizi büyüme konusunda da ekstra şevkle e, destekliyor. E, daha da büyüyeceğiz. Bu ülke, bu ülke bizim ülkemiz. E, onun daha güçlü olması için var gücümüzle çalışacağız. E, burada yaşananların yanında bizim yaptıklarımızın hiçbir, hiçbir anlamı olmadığına eminim. E, ama işte yaralar sarılıyor. Biz ilk günden beri dedik ki Hatay'da kalıcıyız. Bu kalıcı olduğumuzu geri getirmek için çok daha hızlı hareket etmeliyiz. Onların burada yapılan her türlü ekonomik gelişmeyi, aktiviteyi daha fazla desteklemeliyiz. Ee, Arzu, kısa bir konuşmada sen yap.
Ben mi?
Tabii.
Gelin gelin gelin. Siz onun konuğusunuz ya. Buyurun gelin bakalım.